Yerinden merhaba, Tarotun Aslı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çok hızlı bir dönüş oldu. Kanalda fark ettiğim bir takipçimin bir yorumu varmış. Bizleri en son gördüklerinde neler hissettiler diye bir yudum su almak istedim. Sanki boğazıma bir şey düğümlendi. İkinci açılımı çekiyor olacağım hızlıca. Sanki aklınızdaki kişilerin sizlere söylemek istedikleri şeyler kalmış veya yarım kalmış bir şeyler olabilir. Çünkü bir anda <clears throat> boğazıma bir şey düğümlendi. Evet, yine aynı gün yüklemeye çalışacağım. Kısa bir açılım olacak. Bu arada çok kararsız kaldım. Deste seç mi yapayım, kolektif mi yapayım ama kolektif yapmayı sanki bu açılım için daha uygun görüyorum. Ama iki desteğin enerjisinden faydalanacağım. İkisi de mavi deste. Şu anda kolektif açılımdasınız. Kanalda e, aklınızdaki kişiler sizi son gördüklerinde ne hissettiler? Öncelikle şöyle yapalım. Sizin onun için ifade ettiğiniz anlamı merak ediyorum. Kolektife zamansız zamana niyetle. Siz aklınızdaki kişiler için ne ifade ediyorsunuz? Hayatındaki yeriniz nedir? Buna bakalım. Zamansız zamana niyet. Aklınızdaki kişilerin hayatında ne ifade ediyorsunuz? Çoklu kart bugün. Hep gelen kartlar. Yeni destemin enerjisi böyle. Ama çabuk uyumlandığımı düşünüyorum. Ne ifade ediyorsunuz? Kısa ve öz bize cevabı versin bakalım. Diğer telefonumla çekiyorum. Açılar umarım görünüyor. Dur, zaten kartları kaldıracağım. Peki, bakın ikiye iki geldi. Buraya da iki geldi, aldım. Ne ifade ediyorsunuz? Şimdi o kadar çok düştü ki alacaktım aslında ortadakini de. Gelmek istersen yeniden gel. Bu attı. Tamam. Önce bir ne ifade ediyorsunuz kısmına bakıyor olacağım. Ee, sonrasında da ne hissettiği enerjiyle bakacağız sizi son gördüğünde. Oo. Oo. Em, bugün biraz zor mu enerjiler? Wow. Wow. Bakın çok net bir şey geldi. Bir haksızlık yaptım. Hatta kılıç beşlisi ve adalet de geldi. Ben onun arkasını hiç çevirdim, onu aldattım ve haksızlık yaptım. Afyon bağımlılıklarımla ilgili olabilir. Bağımlılıklarımı bitiremediğim için onu üzdüm. Belki onun benden uzaklaşmasına izin verdim. Şimdi önce sizin yerinizi tanımlamadan önce yaptığı şeylerden pişmanlık duyduğunu, birazcık burada kendi hatasıyla sanki bir kere bir bitiş yaşamış olma ihtimaliniz yüksek çıktı kolektifte. Ya da bir uzaklaşma yaşadık ya da biz birbirimizden kop- koptuk. Ya da ben onu o kadar çok üzdüm ki gereksiz egolarımla Ee, işte orada onun dengesini bozdum. Bir şekilde bu ilişkiyi çıkmaza soktum veya bir bağımlılık çalıştırdım veya araya başka başka meseleler, mevzular, kişiler soktum. Ama şimdi geliyorum kılıç kahyası ve kahyası ve samyeli ile geliyor. Yani kaçak dövüştüm, korktum. Ona göre enerjim, prens enerjisi, daha e, toydum yani daha çocuksu davrandım. Ama o benim evim. Bakın çok net bir şey söyledi. O benim evim. Gittiğimde kendimi en e, rahat halimle bulabildiğim. E, bazen hani düşünüyor, sorguluyor bu kişi, böyle abanozla da geldi. Sıkıntıdayım. O beni iyileştirir. Mesela kendimi evimde gibi hissediyorum. Onunla, onunlayken evimdeyim. Yani bu ev kartı bir kere daha geldi. Çok ben bunu hissediyorum ya burada. İki kere ev kartı geldi. E siz tanımlarken zaten e, bir de burada ne diyor? Seni düşünüyor. Hakkınızın, hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor. Aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun demiş. Çok güzel. Burada ailevi meselelere, ev, hane ile ilgili bazı sorunları iyileştirmesi gerekiyor olabilir. Kök inanışta, yani bu kişinin çocukluğunda annesi babası arasındaki ilişkiden dolayı da bir takım şeyler aranızda yaşanamamış kalmış olabilir. Ama siz tılsım dokuzlusunuz. Sizi nasıl görebiliyor musunuz? Siz onun çok üstündesiniz yani. Hani fazla üstündesiniz. Öyle söyleyebilirim ve ben ona haksızlık yaptım. O benim evimde dedi. Şimdi sizin yerinizi böyle tanımladı. Bir bakalım. En son görüşmenizde biraz sanki bir hmm, sıkıntılı bir enerji var. Üç açılımdır. Niyetim hep böyle hani bir takım, tabii ki ben de kendi döngümde bir dönüşüm sürecindeyim ama yani kolektifte de demek ki böyle şeyler var. Özellikle yeni yengeç yeni ayı çoğu kişiyi etkilemiş. Şey soruyorum şu anda. Sizi en son gördüğünde ne hissetti? Kısa bir açılım olacak ama öz cevaplar istiyorum burada. Onu da söyleyeyim. Bakalım ne hissetti? Bakmayın ben öyle kısa diyorum ama bırakmam. Soruları cevapsız bırakmam. Ops, bu attı kendini. Hangisinin üzerine atmak istersen. Döndü. Peki.
Alta bir bakmak istedim. Güç kartı varmış. Bazen böyle tarotun en altında kalan kartlara gözüm ilişiyor. Bakmak istiyorum. Yani e, ego dedim ya hani. Yani güç savaşları, yaşanan bazı kırıcı sözler. E, niye bilmiyorum. Bunları böyle arka arkaya aldım ama öyle geldi enerjisiyle. Bakalım. Sizi en son gördüğünde neler hissetti? Bir haksızlık yapmış ama bunun farkında sanki bu kişi kolektifte. Çoğunlukta en azından. Buraya biraz daha alacağım. Burayı detaylandıracağım. Tamam galiba anladım. Hmm, şundan da alalım. Bu kartların şeyini çok seviyorum. Ee, Lenormand'ın cevaplarını. Yani kısa bir açılım dedim ama on dakikayı geçecek gibi görünüyor. Bir de işaret kartı alalım. İki deste enerjisi kullanmak istedim. Çünkü aynı şeyler gelebilir. Oo, fırtına uyarısı İmparatoriçe Selçuk Sassa. Peki. Hmm. Şimdi oldukça karmaşık geldi ama bir şey net. Şimdi sen o kadar güçlüsün ki bu kadar güçlü olman bile bir fırtına uyarısı. Ee, şimdi her ihtimali söyleyeceğim. Aranıza giren bir kişi olduysa çok net olarak bir imparatoriçe duruşu sergilemişsiniz. Şimdi biz birinci senaryo bu. Selçuk Sassa bu üçüncü kişi. Siz imparatoriçe duruşu sergilemişsiniz. Ana karakterdir. Bu arada hani hep söylerler ya, e, neden imparatoriçeyi biz olarak tanımlıyorlar diye düşünüyorsanız bana göre ana karakter sizsiniz. Hikayenin çünkü sizi dinlediğiniz taraf olduğunuz için karşı tarafta ana karakteri başka bir enerji varsa bu yüzden bunu Selçuk Sassa olarak düşünüyorum. Tabii ki Selçuk Sassa kötü bir enerji değil. Tabii ki yasak ilişkideki Dişil. Ama bazı durumlarda da e, bu konuma siz de düşürülmüş olabilirsiniz. Yani böyle hep bir üçüncü kişi, ikinci kişi, birinci kişi, yani tekil şahıs, çoğul şahıs, burada tarafı zaten siz hissedersiniz. Ama ana karakteri bu olduğu için siz o kadar güçlü, o kadar duruş belli ki. Şimdi Selçuk Sasa biraz daha toy enerjide. Daha imparatoriçeye göre evet, e, alımlı, dikkat çeken, kendini böyle büyüleyici bir taraf karşı taraf için ama şimdi çok da imparatoriçe kadar bir insanın hayatında varlığıyla tesir etmez. Hani şu sopayı vurduğunda böyle etki edecek bir şey değildir. Ama siz öyle bir duruş sergilemişsiniz ki belki de bu kişi bu olayın açığa çıkmasıyla birlikte sizin bu duruşunuzda bu kadar bir etki hissedeceğini düşünmüyordu. Şimdi birinci senaryo bu. İkinci senaryo. Aranızda bir tartışma, aranızda bir bana karşı, bana gösterdiğin ilgi, değer, sevgi, işte e, benim için bana, benim e, ne, nasıl denir? Hani benim hak ettiğimden çok daha aşağıda olduğu için ben bunu kabul etmiyorum diyen bir enerjiyle gitmiş de olabilirsiniz. Burada bir üçüncü kişiden bahsetmiyor olalım. Bir diğer konu da tabii ki anne faktörü de olabilir. Bu kişi iki taraflı olarak iki taraf arasında kaldıysa bakın üç tane senaryo var. Burada bir dişi taraf daha var olabilir. Bu sizin tamamen enerjiniz, ben daha fazlasını hak ediyorum enerjisi olabilir. Ya da karşı taraf sizin bu enerjinizden dolayı tedirgin olup biraz korkmuş olabilir. Şimdi bu dört tane beş tane senaryo çizdim. Siz kendi hikayenize göre bunları alabilirsiniz. Şimdi takdir, Hesse, değnek şövalyesi. Yani bu kişiyi harekete geçirecek, aslında dürtülerini canlandıracak bir duruş sergilemişsiniz. Ben yine bir imparatoriçe enerjisi hissediyorum. Ne yaşandı bilmiyorum. Aranızda bir konuşma yaşandıysa orada kararlı olan duruşunuz, ben asla bunu kabul etmem deyişiniz, belki ilişkiyle ilgili görüşlerinizi paylaşmanız, ama bu kişinin bir şekilde böyle e, yani o kadar çok şaha kalkmasına sebep olmuş ki burada iki taraflı hareket. Ama sanki bir taraftan da sizi kaybetmekle ilgili de bir tedirgin olmuş. Yani siz biraz sağlam bir duruş göstermişsiniz. Böyle bir duruş beklemiyormuş bu kişi. Şimdi köpek kartı firiyorsa özgürlüğüne düşkün, bağlanmak istemiyor olabilir. Bir diğer ihtimal e, yaşanan bir e, bağlılığı ters düşecek bir hareket. Onun davranışı sizi sarsmış ya da sizin duruşunuzu imparatoriçeye çekmiş olabilir. Yani ne demek istiyorum? Bu kişi demiştir ki ben bağımsızlığıma düşkünüm. Ben ciddi bir yolda gitmek istemiyorum. Siz de imparatoriçe enerjisiyle hayır canım, ben ne istediğimi biliyorum ve ben böyle bir ilişki içinde yer almak istemiyorum demiş de olabilirsiniz. Ama bana çok enerji şöyle geldi.
İlişkiden korkan, biraz özgür ruhlu bir kişi olma ihtimali yüksek. Yedinci çakra zaten bunu söylüyor. Bakın korkular var, hayaller var ama korkular var. Şimdi yapılan bir hata var. Çok net. Çok net e, bir pişmanlık var. Forgiving and Learning kartıyla da birazcık iyileşmesini istediği, aslında bu görüşme ya da burada konuşma diyeyim. Yani herkes görememiş olabilir, görüşememiş olabilir ama çok yoğun olarak şöyle bir şey var. Bu kişi yaptığı bir hata, bu hatadan dolayı da sizin verdiğiniz aslında olması gereken tepkiyle pişmanlık duymuş ve affedilmek, bağışlanılmak enerjisi çalıştırıyor. Çok e, korkuyor. Neyden korkuyor biliyor musunuz? Bakın gelen kartlara bakın. Ben safiyane, ben çok saf, beni seven, bir araya geldiğimde tamamlandığım kadın olduğunu düşünüyorum. Düşünmeye başladım. Bir de altın tutan kadın gelmiş. Mantığı tercih edecek ya da ona altın sepette sunulan farklı bir şey varsa aşk ve mantık, hani e, bugün diğer açılımda da çıkmıştı, iki seçenek arasında kaldığım kısmında. Sanki burada bir tarafta bir dişil var. Anne olabilir, üçüncü kişi olabilir. İlla almak zorunda değil. Aklı, zihni, onu dürten düşüncelere, mantığı olabilir. Ben onu çok saf seven kadın olarak tanımlıyorum. Ve biz böyle kolay bir e, bir şey yaşamasak da o benim sevgisiyle canlı olmamı sağlayan kişi, beni yaşatan, beni dirilten bir taraf ne var? Bakın maddi boyutta bir şey var. Yani iki tarafta bir denge. Ve değer kapısıyla da geliyor. Bakın altın tutan kadın, seçimler sanki değer kapısı. Yani seçimler sanki biraz maddeye veya mantığa yönelse de bu kişi bakın Aral ne yapmış? Kupa ikilisine bakıyor. Aral kız çocuğuna bakıyor. Aral sevgiye bakıyor, aşka bakıyor, safiyane seven kadına bakıyor. Değnek kraliçesi ne yapmış? Sırtını dönmüş. Siz çok kararlı, çok net bir tavır göstermişsiniz. Bu kişi daha da hayran kalmış size bence. Yani şunu beklemiş belki sizden. Diyor ki yani tanımlayamadığım bir şey var aramızda, evet, ama çok saf bir şey var. Şimdi bunun farkındayım. Peki bu nedir? Bu gerçek bir aşktır. İçimde beni donduran bir şeyler var ama ısıtan bir şey de bu gerçek aşk. Ve bir taraftan da saplantı haline getirdiği, kurtulamadığı, geçmişinde ona yara, hasar veren bir ilişki olduysa ya da bunu sizinle yaşadığı bir takım sorunlar olduysa buraya bir demir atmış. Yani bundan kurtulmaya çalışıyor. Bu kişinin tamamen Ben işte e, benim hayatım önemli, ben de hayatımı yaşayacağım. Size böyle cümleler kullandıysa işte ben artık kendime odaklanmak istiyorum. Ben kendi mutluluğumu düşünmek istiyorum. Yani çok net bir şey var burada. Sizi fazlasıyla düşünüyor. Yani sizi bıraktı, sizi unuttuğu gibi bir e, durum yok. Kartlar söyledi. Kartlar zaten kendi içinde duygularıyla mücadele etmek yerine eğer mantığını seçtiyse kaldı ki bu kişi. Şöyle diyor kartlar. E, pişman, aral. Baktığı yer sizsiniz ama siz oraya bakıyor musunuz? Değnek kraliçesi olmuşsunuz. İşte orada birazcık sorunlar var. Peki sizin duruşunuzu belli ki güçlü görmüş. Peki kendisi görüşmeden sonra ne durumda? üç kart hatta dört kart alalım. Görüşmeden sonra ne durumda? Soralım bakalım. Değnek dörtlüsü, Tılsım şövalyesi, aşıklar, tılsım dörtlüsü. <sighs> Yavaş yavaş emin adımlarla yol alacağım. Duygularıma kaybetmek istemiyorum de diye olabilir. Bir şekilde burada bir e, zamana bırakmamak istediği bir şey. Sanki orada somutta elde etmek istediği şeyden sonra bunu yaşayacağım deyip beklemeye almış olabilir. Sizi askıya almış olabilir. Bunu da hissettim. Sanki burada emin bir şeylerden, artık neyse bu bana göre duyguları. Çünkü buradaki tüm kartlar duyguları destekleyici kartlar geldi. Duygularından emin. Sizi tutmak istiyor. Ha bunu nasıl yapıyor? Yapabiliyor mu? Ya da bununla ilgili bir eylemsel bir süreç yaşattı mı size? Yani söyledi mi? Hissettirdi mi? Yani yoksa zamana bıraktı gibi kaybetmek istememe var. Hani bu duygular tam hissediliyor içeride de bunlarla ilgili bir şey yapacak mı? Çok soru cevabı mı döndürdüm? Sınırlar çizdim. Aslında içimde çok büyük potansiyel var. Planlar, eylemler. Günün sonunda özlemek. Yani kendine koyduğu sınırlarla yaşadığı sürece sizi özlemeye mahkum biri var burada. Şu anda aranızda iletişimsizlik, şu anda aranızda büyük bir özlem varmış gibi görünüyor. Günün sonunda da şey diyemedi yani. Evet ben ona duygularımı söyledim. Duygularını kendi içinde yaşıyor olma ihtimali de yüksek bu kişinin. Ama zihin şunun farkında. Bu kişi gerçek, doğru aşk. Ben bir takım sıkıntılar yaşadığım için ona bu sıkıntıları yaşattım. Belki de bir de konuşturalım bakalım neler söyleyecek. Ama son gördüğünde sanki sizi e, yaptığı hatalarla yüzleşmiş. Bu kişinin özeti bu. Size yaptığı haksızlıklarla yüzleşmiş gibi görünüyor. Konuşturma kartlarımı da bulursam bir Rumi bir de melek kartıyla süreci de filan, finalize ediyor oluruz. Yani zaten İmparatoriçe enerjisi, değnek kraliçesi enerjisi, sizin duruşunuz bu kişiyi çok etkilemiş. Nasıl duruyorsanız etkilemiş yani. Kartlar bunu söyledi.
Negatif bir etki yapmamış, merak etmeyin. Canınızı yaktıysa da son versiyonda sizin duruşunuz bu kişiyi epey bir şaşırtmış. Bakalım neler söyleyecek. O konuşurken üzerine destekleyici birkaç kart da alalım. Rumi'den. Peki. Açarak almak istedim. Niye bilmiyorum. Neyle ilgili bu karar ya da neyle ilgili bir yol? Onu merak ettiğim için almak istedim. Buralar hep açık kartlar kalmış. Bakın en altta kendiliğinden açtı beklemeye değer kartını. Bir de son olarak Rumi'yi ve melek kartını alacağım. Ops. Açılanlar çok değilse onları alalım. Yani tamam, üç tane var. Açılanları aldım. Bir tane melek kartı alalım. Kişiye dair. Bir de sizi gördüğünde hissettiği olsun. Önce bunu açalım. Ateş Kraliçesi. Çok net e, arzularını, tutkularını, hatta size hayranlığını arttırmış gibi görünüyor bu kişi. Rüyalarımda seni görüyorum ve köprüler. Araya bir engel girdiyse, araya bir e, tartışma girdiyse, araya bir kopukluk girdiyse köprüleri yeniden oluşturmak istiyor ki bununla ilgili de evrenden çok fazla mesaj alıyor gibi görünüyor. Beni kendinden uzaklaştırma çünkü ben sana hala bağımlı ve tutkularım çok yoğun hissediyorum. Lütfen benden uzaklaşma diyor. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor ve mezar kartıyla geldi. Gördünüz mü? Yani bir şeyleri bitirdiyse bu sebepten, hele de böyle bir mütevellit, böyle bir durum varsa güven çok çıktı. Ee, burada sarstığı bir şey var. Bu sizin enerjiniz de olabilir ama bu durum kötü bir şey oluşturmuş bu kişide. Kötü bir zamanlama, kötü bir yani size çok böyle iyi enerjiler akıtamamış. Kaldı ki dedik değnek ikilisi. Burada artık bir şekilde özgürlüğü sana vereceğim. Çünkü niye? Ben sensizken duygular anlamında yoksulum. Duygusal yoksunluk yaşıyorum. Kupa padişahı.
Hani duygu bu açılımda hiç eksik değildi. Fark ettiniz mi? Bu açılımda mantıksız bir şeyler var. Duygusuz bir şeyler yok. Bu açılım sürekli kişi kendisine aslında sana karşı duygularım var ama e, yani bir para var, bir maddi bir şeyler var. Bu iki, ikisi arasında araftayım. Yani ben bunlardan hangisini seç- seçeceğimi bilemiyorum. Aslında duygularını seçmesi gerektiğinin farkında. Ama neden bunu yapmış? Ee, bu kendi senaryonuza göre eğer varsa böyle bir durum, size bu kadar hayran olduğunu söyledi. Sizi bu kadar ya her anlamda hani hayatında olmasını isteyebileceği bir kadın portresini çizdi. E sonra hata yaptım onun içinde. Neden hata yaptın? Şimdi neden hata yaptın diyeceğim. Mesela neden hata yaptın diyelim. Bunda son soru olarak yapan varsa, hata yaptığını düşünenler içinde ya da siz böyle kupa beşlisi bakın attı. Kayıp enerjisi, üzüntü, pişmanlık. Devirdim bir şeyleri. Neden hata yaptın yani? Değnek sekizlisi, kupa şövalyesi. Duygularımı ona hiç göstermedim ki. E, güven kartı niye bu kadar geliyor? Çünkü güvenmiyor ki. Onu sevdiğimi anlamıyor ki. Farkında değil ki. Güvenmiyor yani. Yapılan hata tamamen duygularını örtmesi. Yapılan hata tamamen duyguları yokmuş gibi davranması. Burada bir çuval inciri berbat ettim demesi. Bu kişi son görüşmenizde size duygusal açıdan negatif şeyler söylediyse şunu söyleyebilirim ki aslında öyle şeyler yok. En azından açılım böyle söyledi. Negatif açıdan bir şey yapmadı ama duygularını da paylaşmadı diyorsanız da bundan dolayı da bir pişmanlık duyuyor olabilir. Yani şu an aranızda bir kopuk da olsa bir iletişim var ama duygusal açıdan ne hissettiğini bilemiyorsanız hissettiğim şeyler kesinlikle var diyor. Ama sen biliyor musun? Hayır. Sen nasıl addediyorsun? Tereddüttesin bana güvenmekle ilgili. Aslında ruh eşi bağlantısı var. Yani bu zaten hep benim karşıma çıkacak bir kişi gibi görünüyor diye düşünüyor. Bağımlılıkları var size karşı. Sizin ondan uzaklaşmanızı istemiyor. E zaten değnek kraliçesi yani Aral'la böyle sırt sırta. Aral ona bakıyor ama o ona bakıyor mu? Önüne bakıyor. Ee, burada biraz şey hissettim. Eğer varsa severek ayrılanlar, e, bunu yaşaması gerekiyor bu kişinin. Sizin değnek kraliçesi tavrınızı görmesi gerekiyormuş. Bu açılım bunu söyledi. Eğer böyle bir şey yok, biz konuşmaya devam ediyoruz, iletişime devam ediyoruz ama ben duygularını açmadığı için artık kendimi gerçekten yani istemiyorum böyle ifade edebilmek ya da ona karşı bir şekilde işte lütfen bana ne olduğunu söyle, biz neyiz vesaire enerjileriyle sizi çıldırtıyorsa Ee, burada da şöyle bir şey var. Herkes duygularını ifade edemeyebilir. Bu karşı tarafın bir stratejisi, bir hamlesi, bir beklediği bir olgu olabilir. Size ancak o olgu düzeldikten sonra duygularını açabilecek olabilir. Hem kupa şövalyesi hem kupa zaten bakın burada da kupa şövalyesi. Rumi bunu söyledi. Yani hissettiğiniz her zaman gördüğünüz evet önemli ama hissettikleriniz de önemli. Eğer bir duygu hissediyorsanız karşı tarafta belki bu hisleri e, dikkate almak gerekiyor. Görünenin ardında başka şeyler olduğunu bilebilmek gerekiyor. Son bir şey söyle bakalım aklımızdaki kişi. Son bir şey söyle. Son noktayı koy. Ne söylemek isterdin? Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Hadi son dedim ama bunun üzerine benim hayalim sensin. Şimdi yani e, bu şey gibi zaten er ya da geç bir şekilde Calling in Your Soulmate kartındaki gibi çağırdım sensin, hayalimdeki sensin. Ama şu anda benden ne yapmamı istiyorsun? Bunu yapabilecek güçte seni çağıracak, seni ruhunu iyi gelecek, seninle birlikte olacak. Yani bu kişinin hayallerinde kupa şövalyesi olarak zaten duygusal dünyasında varsınız da sanki bunları şu aşamada biraz köprüleri kurması gerekiyor. Bir şekilde burada rüya aleminden çıkması gerekiyor. Hayallerden çıkması gerekiyor. Somut anlamda bunu yapabilmesi sizin duruşunuzla ilgili sanki. Burada duruşunuz bu kişiyi harekete geçirecek olabilir. Bir önceki açılımda biraz eylem soruları sorduğum için çok benzer iki açılım arka arkaya yüklemek istemiyorum. Ee, oradan da alabilirsiniz almanız gereken mesajlar varsa. Özetle sizi gördüğünde e, sapasağlam bir dişil enerji olarak görmüş. Erilseniz eril olarak da alabilirsiniz. Evet, videomda finali <laughs> yap artık dedi ve yarım saatte olmuş. E, umarım burada e, ne bekliyorsanız, hayalini neyi kurduysanız onun gerçekleşmesine niyet alarak aranızda ki gerçek saf sevginin de varlığını e, görerek deneyimlerseniz umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar ya da iyi günler. Her ne zaman videoya denk geleceksiniz.